Allah'ın Celle Celaluhu'nun kulların üzerinde olan hakları. Bunlar nedir? İşte Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'de seksen küsür yerde, bir değil, iki değil, beş değil, on değil, seksen küsür yerde namazı emrediyor, namazı söylüyor, namazdan bahsediyor. Allah'ın hakkı. Kul üzerindeki hakkı. İşte Allah sana zina etme diyor, Allah sana içki içme diyor, Allah sana Celle Celaluhu kumar oynama diyor. Bunları yaparak neye giriyorsun sen? Allah'ın hakkına giriyorsun. Allah bunu seni isterse Allah bir affediyor. İkincisi sen tövbe edersen muhakkak ki affediyor. Muhakkak tövbe ettin. Zinaydı, içkiydi, kumardı. Her altı yedin. Tövbe ettin. Ya Rabbi ben yaptım. Sen beni bağışla ya Rabbi dediğin zaman İnnallâhe tevvâbur rahim diyor Allah. Muhakkak ki tevbeleri kabul ederim diyor. Lan her altı yedin. Her girmiyorum dümdüz. Hepsini yaptın. Rabbim diyor ki affedeceğim diyor ya. Bu kadar ya affedeceğim diyor. Ama adam af istemiyor ki. Adamın tövbe etmiyor ki. Adamın umurunda değil ki. Gördünüz değil mi? Zulüm günah iki çeşit. Birini dedik. İkincisi dedik Allah'ın hakkı. Celle Celaluhu. Allah bunu affeder mi? İsterse bir affeder. İkincisi dediğimiz gibi eğer sen tövbe edersen, o işi bırakırsan, o işten de artık bir daha el ayak çekersen Allah seni kesin affediyor. O da ayetle sabit. Tamam mı? Abi şu mesele var. Onu bir gün başka bir konuda gene açarım da. Tövbe ettin. İçkiydi, zinaydı, kumardı. Tövbe ettin. Ya Rabbi ben yapmayacağım. Söz veriyorum, yemin ediyorum. Vallahi billahi Allah'ım bırakıyorum bu işi dedin. Tövbe ettin. Ondan sonra aynı günaha düştün. Sonra tekrar tövbe ettin. Allah affeder mi? Gene affediyor. Sonra tekrar tövbe ettin. Tekrar düştün. Allah affediyor mu? Tekrar affediyor. E o zaman hoca biz yolumuzu bulak o zaman. Yapalım tövbe edelim. Yapalım tövbe edelim. Aa, orada işte Nusret'i kandırmıyor. Öyle Ercan'ı kandırmıyor. Tövbe ederken neyi biliyor Allah senin? O tövbeyi samimi mi yapıyorsun? Samimi mi yapmıyorsun? Üçkağıtçılığından mı yapıyorsun? Tamam mı? Neden yapıyorsun? Allah onu biliyor. Şimdi ben tövbe ediyorum. Ya Rabbi ben yaptım ettim. Tövbe ediyorum Allah. Allah içimi, içinde gezenleri her şeyi biliyor mu? وَاَسِرُّ قَوْلَكُمْ اَوْ اجْهَرُوا بِهِ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ اَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. İçinizde gizlediklerinizi diyor Allah. İçinizden geçiriyorsunuz, gizliyorsunuz. Bunları ve dışarı söylediğiniz, dilinizden dökülenleri, yani kalbinizden geçenleri ve söylediklerinizi hepsini biliyorum ben diyor Allah. Elâ ya'lemu men halak. Hiç yaratan yarattığını bilmez mi diyor Allah. Kimi kandırıyorsun? Tövbeyi ederken samimi mi ediyorsun? Ya ben bunu yaparım da şimdi bir çakayım bir tövbe edeyim. Affetsin sonra bir daha yaparım. Ya çocuk mu kandırıyor? Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Ben içinizden geçenleri de biliyorum, dışarı verdiklerinizi de biliyorum. Sen o tövbeyi hangi samimiyetle yaptın, hangi ayakla yaptın hepsini biliyor Rabbimiz.
Ama hakikaten yapıyorsun, sonra düşüyor, dayanamıyor adam düşüyor. Hakikaten yapıyor tövbeyi, sonra dayanamıyor, düşüyor. Bunu da Allah biliyor. Onun için o adamın tövbesini Rabbim ne yapıyor? Kabul ediyor.